Komşu coğrafyalarda ve önde gelen ticaret ortaklarımızda biz işsizliğin iki haneli rakamlarda seyrettiğini görüyoruz. Günümüzde Türkiye'de işsizlik kazanmıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Libya'da, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Körfez ülkelerinde tecrübe kazanan müteşebbislerimiz ve girişimcilerimiz, bin dokuz yüz doksanlarda Avrasya ve Balkanlar coğrafyasında, ondan sonraki yıllarda Orta Doğu ve Afrika'ya kadar beş kıtada iş yapar duruma gelmişlerdir. doksan iki ülkede yaklaşık üç yüz otuz milyar dolara ulaşan Çin'in ardından ikinci sırada bulunmaktadır. Diğer yandan bin dokuz yüz doksan iki bin iki döneminde Türkiye iki bin on iki yılı sonu itibariyle bu rakam yüz otuz milyar eden turizm rakamlarının da arttığını görüyoruz. Geçen sene otuz bir nokta iki milyon turist ülkemizi ziyaret ettiği dövizlerle Türkiye belli bir noktaya geldi. Ama artık iki ayağımızın üzerinde durabilecek noktadayız. Ve emin olun ileriki zamanlarda on yıl sonra Türkiye bambaşka ekonomik bir süper
Yani iç ve dış dinamiklerin etkisiyle adım adım on altıncı yüzyıldan itibaren gerileyen, on yedi on sekizinci yüzyıldan itibaren üstünlüğü batıya kaptıran, o günden bu yana adım adım gerileyen bir toplumun çocuklarıyız. elli yıldır biz darbelerin kucağında sürüklenmiş, darbecilerin elinde şamar oğlanına dönmüş, on bir yıllık Kırıkkale Üniversitesi hayatımın yaklaşık sekiz yılı, sekiz buçuk yılı eziyetle geçtikten sonra arkadaşlar iki buçuk yılda bölüm başkanlığından rektörlüğe, yardımcı doçentlikten profesörlüğe giden çok hızlı bir süreç yaşadık. Devletimizin temsilcilerinin vatandaşlarımızla aynı ortamları, aynı mekanları paylaşır hale gelmesi anlamında çok şeyler değişti. Hızla yolumuza devam ediyoruz. Nazar değmesin inşallah diyorum ve bu sürecin devam edebilmesi için sözlerimin sonuna yaklaşıyorum. Bizim daha yapmamız gereken şeyler var. Üzerimize düşen ev ödevleri var arkadaşlar. Önce devlet olarak Türkiye'de, Türkiye'de akademisyenlik yapan, siyasetle uğraşan, bürokrasiyle uğraşan bizlere düşen vazifelere değinip arkasından da buralarda ekmeğini kazanan sizlere neler düşüyor onlara paylaşıp bitireceğim. Efendim, şu anda Türkiye'de bir sivil anayasa süreci devam ediyor. Mevcut anayasamız seksen ihtilalinin ardından Darbecilerin yaptırmış olduğu ısmarlama bir anayasadır. Ruhu itibariyle özgürlüklerle barışık olmayan bir anayasadır. Şimdiye kadar on yedi defa tadil edilmiş olmasına rağmen hala sıkıntılı bir anayasadır. Ve Türkiye'nin bu anayasadan tez elden kurtarılması bir zorunluluktur. Ekmek gibi, su gibi sivil bir anayasaya ihtiyacımız var. Pek çok sorunumuzun, kangren olmuş sorunumuzun ayağımıza düğümlenmesine sebep olan bu anayasanın yürürlükten kaldırılıp yeni sivil, özgürlükçü, çoğulcu bir anayasaya ihtiyacımız var. Ne olursa olsun hiçbir engelleme karşısında yılmadan, usanmadan bu süreci nihayete erdirmek zorundayız. Vatandaşlar olarak siyasetçilerimizden, devlet büyüklerimizden bunu talep etmek zorundayız arkadaşlar. İkincisi, ikincisi Kürt sorunu başta olmak üzere. Birçoğu Cumhuriyet'ten de önce, hocam belki ayrıntılarına girecektir, İttihat ve Terakki'nin Osmanlı'da devletin kaderine hükmettiği dönemlerden temelleri atılmış, onlardan Cumhuriyeti kuran kuşağın devraldığı, onlardan sonraki kuşakların devraldığı ve bugün hala sırtımızda kambur olarak duran bir takım sorunlardan kurtulmamız gerekiyor. Bu anlamda terör sorununu bitirecek ve Kürt sorununu barışçı yollardan çözecek bir irade son derece önemli. Bugünlerde sayın devlet büyüklerimiz, hükümet büyüklerimiz bu işle meşguller. Bu son derece önemli. Hararetle desteklemek lazım. Askeri ve sivil yöntemle, askeri ve polisiye yöntemlerle bu sorun çözülemez. Bu sorunun ekonomik nedenleri var, siyasi nedenleri var, kültürel nedenleri var, kimliksel nedenleri var. Dolayısıyla sadece zorla bu iş çözülemez. Bunun mutlaka barışçı yoldan çözülmesi lazım. Öyle ki içeride Kürt sorununu çözmeyen, Ermeni sorunuyla yüzleşmeyen, Alevi sorununu çözmeyen, dolayısıyla Alevi, Sünni, Kürt, Türk ayrımını ortadan kaldıran, devleti toplumun bütün kesimleriyle kucaklaştıran bir devlet yaratmadan maalesef yurt dışına, uluslararası camiaya çıktığımızda, Filistinli kardeşlerimizin hakkını savunmaya kalktığımızda hemen eloğlu bize diyor ki kardeşim sen önce evinin içerisine bir çeki düzen ver, sen önce kendi sorunlarını bir hallet, ondan sonra konuş bu konularda deyiveriyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar Türkiye'nin itibarlı ve istikrarlı bir dünya devleti olması için uluslararası alanda mazlumların ve zulme uğramışların haklarının savunuculuğunu yapabilmesi için bizim bu bahsettiğim Ermeni sorunu, Alevi sorunu, Kürt sorunu başta olmak üzere bugün sırtımızdaki kambur olan sorunlarla yüzleşmemiz ve atmamız gerekiyor. İnşallah o yoldayız.
Üçüncüsü, askeri vesayet rejimini bitirecek kurumsal tedbirleri almak zorundayız. Askeri vesayet nedir arkadaşlar? Perde önünde seçilmiş siyasetçilerin figüranlık yaptığı, ülkenin iç ve dış bütün ciddi meselelerine perde arkasından başkalarının karar verdiği bir rejimdir. Özgürlükle, çeşitlilikle, çoğulculukla barışık olmayan bir sistemin adıdır. Bu sistemin şu anda Sayın Erdoğan'ın karizması, iç ve dış konjonktürün yardım etmesi, Türk halkının verdiği destek ve dünyada değişen dengelerin etkisi nedeniyle askeri vesayet rejimi şu anda gerilemiş durumda. Ama eğer biz kurumsal tedbirleri almazsak, rüzgarlar ters yönden esmeye başladığı zaman Allah korusun vaktiyle çektiğimiz sıkıntıların benzerleri yeniden ortaya çıkabilir. Bundan dolayı bir bir, bir daha artık böyle bir rejimin iktidara gelememesi ve Anadolu insanının sırtında boza pişirememesi için gerekli kurumsal tedbirler alınmak zorunda.
Harbi hakkında fark etmediğimiz bir gerçek daha var. bin sekiz yüz elliden itibaren Mustafa Reşit Paşa Osmanlı ordusunun her şeyiyle Almanlara teslim ettikten sonra Osmanlı ordusu girdiği savaşların pek çoğunda ordu kumandanlığını Alman generaller yapmış. Ve nitekim Çanakkale Harbi'nde de ne yazık ki Osmanlı ordusunun, yani Çanakkale'de bizim askerlerimizi yöneten kişilerin kumandanı Osmanlı değil. Alman von Sanders. Alman von Sanders. Bizim subaylarımız Bay von Sanders'in verdiği emirleri askere iletmekle mükellef. Askere iletmekle mükellef. Hepsi bu. Bakın bir tane küçücük sahne. Osmanlı ordusunda bir subay hatıralarında bunu yazıyor. Diyor ki bir gece müthiş bir sessizlik, zifiri karanlık var. Mehtap yok. Asker mevzi kazılmış içinde bekliyor. Can sıkıcı, ürperten bir sessizlik var. yüz metre ilerimizde İngiliz askerleri var. Onlar da siperde. Gece yarısına doğru bir subay geldi ve Bay Von Sanders'in emrini getirdi. Asker, süngü tak, sakın ateş açmaya kalkma. Süngü tak, sessizce siperden çık. yüz metre ilerideki İngiliz askerine sessizce yaklaş. Siperindeki İngiliz askerini süngüle.
İngilizler orada bekleyecek. İtiraz ettik diyor subay. Dediler ki siz emre itaatsizlik mi yapıyorsunuz? Savaşta emre itaatsizliğin sonucunu hepimiz biliriz. Sükût. Asker süngü taktı, istemeye istemeye siperden çıktı. İngiliz mevzilerine yirmi beş otuz metre kalmıştı ki bir cehennem ateşi başladı. Seri ateş. Hiç geri dönen olmadı diyor. İngilizlerle geçici bir anlaşma yapıldı. İki saatliğine ateşkes ilan edildi. Ben de Osmanlı tarafındaki askerlerin cesetlerini toplamakla görevlendirildim. İki saatlik sürede on üç bin ceset topladım diyor hatıralarında. Bu olayı Bay Von Sanders kendi hatıraları şimdi Almanya'da yayınlandı. Orada doğruluyor. Sadece çok böyle pişkince hata ettim diyor. Oldu. Oldu. Arkadaşlar, Çanakkale Harbi'nde Genelkurmay'ın, Genelkurmay'ın resmi rakamıdır. Benim dedem de onlardan bir tanesidir. iki yüz iki yüz elli bin kişi. Arkadaşlar iki yüz iki yüz sekiz bin ismi tespit edilmiş kişi var. Bir otuz kırk bin savaşa geldiği halde ondan sonra akıbetini bilmediğimiz insan var. Bir yüz yüz otuz bin arasında savaşta yaralanıp bir yıl içinde ölenler var. Yani toplam dört yüz bin şehit. Bakın, Osmanlı'nın eğitim mecbur değildi ama medreseleri vardı, yüksek tahsil gören öğrencileri vardı. Ve Osmanlı'nın medrese sistemi çok iyidir. Çanakkale Harbi'nde ve Yunan Harbi'nde toplam otuz bin medrese mezunu cephede savaşırken öldü. üç yüz altmış tane ulema, yani üniversite profesörü cephede savaşırken öldü. Diyeceksiniz ki ya profesör de gitsin savaşa. Arkadaşlar, savaş bir stratejidir. Bir ülke savaşırken stratejik güçlerini yok etmez. Yeniden kuracaksınız ülkenizi, devletinizi yeniden kuracaksınız. Ve bizde bir soykırım gibi, bir katliam gibi tepemize çöktü. O yüzden gerek Cumhuriyet'in kuruluşuna ve gerekse ondan sonraki süreçte inanılmaz zorluklar yaşadık.
Yunan Savaşı'nın bitiminde Mustafa Kemal Paşa Meclis Başkanı, Başbakan, Başkumandan ve Lozan'da görüşmeleri takip etmek üzere heyet gönderecek. Bu heyette herkes bekliyor ki Kazım Karabekir olacak heyet başkanı. Mustafa Kemal Paşa Kazım Karabekir'e diyor ki, bu nutukta da geçer. Aslında diyor seni göndermem lazım, bu işlere çok başarılısın fakat sen dik kafalı bir adamsın. Kendi bildiğine gidersin, söz dinlemezsin, geçimsiz bir adamsın, seni göndermeyeceğim der. Rauf Orbay'ı göndermeyi düşünmektedir. Ama İttihat Terakki mebuslarından Doktor Rıza Nur kendisine, o da diyor, kendisi ifade eder zaten, İsmet'i gönder dedim ve bu yüzden de İsmet Paşa'yı gönderdi. Türk heyetini İsmet Paşa temsil ediyor. Genel sekreteryasını Rıza Nur yapıyor. Görüşmelerin birinci bölümü tıkanır. Rıza Nur gelir, burada her şeyi anlatıverir. Bu iyi bir şey değildir. Ağzı gevşektir. İngilizlerin talepleri vardır. Rıza Nur'un anlattıklarından öğrendiklerimiz şunlar. İngilizler diyorlar ki, aslında İngilizlerin niyeti Anadolu topraklarına birkaç tane daha devlet kurmak. Birkaç tane devlet. Bir Kürdistan olacak, bir Lazistan olacak, Çerkez olacak, Abhaz olacak, Gürcü olacak vesaire. Fakat Kürt aşiretleri, Kürtler bu oyunu bozar. Nasıl bozar? Erzurum Kongresi'ne ve Amasya'ya temsilci göndererek biz de varız, bizim dışımızda kurmayın, birlikte kuralım devleti der. İngilizlerin provokasyonu sonuç vermez ve devlet birlikte kurulur. Zaten diğerlerinin mesela özellikle Boşnak ve Arnavutların, özellikle de Arnavutların bir başka isyanı var. Onlar Balkanlar kaybedildikten sonra Türkiye'ye sığındılar. Ve diyor ki Arnavut ve Boşnak Müslümanlar, Anadolu bizim son vatanımız. Giderse başka bir yerimiz yok, burayı kimseye kaptırmayız ve asla da böldürtmeyiz. Bu yüzden Anadolu'da yeni devletçiklerin kurulamayacağını gören İngilizler farklı bir şekilde zorlamaya gelirler. Arkadaşlar, ikinci tıkanan görüşmelerin ikinci bölümüne bu Türkiye'nin tercihi midir yoksa İngilizlerin bir dayatması mıdır? Ancak belgeleri gördükten sonra konuşabiliriz ama bir gerçek var, o da şu. Rıza Nur görevden alınır, onun yerine Hahambaşı, Hahambaşı Hayim Naum Efendi Türkiye'de İsmet İnönü'nün sekreteri olarak gönderilir. Ve ondan sonra bütün işi Hayim Naum Efendi becerir.
İsmet İnönü'nün karşı çıkmasına rağmen nedir İngilizlerin isteği? İngilizler bu arada habire sömürge tutuyorlar ve bütün dikkatlerini, güçlerini o sömürgelere vermişler. Ama diyorlar gittikleri Müslüman olan sömürgelerde İngilizlere savaş açmış halk. Bağımsızlık savaşı değil. Siz bizim halifemizin ülkesini işgal ettiniz, nasıl yaparsınız bunu diye. Aynısı Afrika'da Fransızlara karşı olmuş. Diyorlar ki her gittiğimiz yerde karşımıza bu halifelik çıkıyor. Kesinlikle halifeliği kaldıracaksınız. Ve siz o tarihi bağlardan kopacaksınız. Araplarla ve İslam'la ilişkinizi koparacaksınız. Uzun hikayedir. Gelir gider Hayim Naum Efendi İzmir'e Mustafa Kemal Paşa ile görüşür. Mustafa Kemal Paşa yüzünü ekşitir, çıkar filan. Hayim Naum Efendi Lozan'da şu sözü verir. Evet, halifeliği kaldırıyoruz ve bir söz daha verir sizin adınıza. Türkleri kısa vadede yapamam ama bunu diyor. Uzun vadede yapacağım. Türkleri protestanlaştıracağız. Protestan olacaklar. Onun için zaten akabinde başlayan süreçte özellikle o İstiklal Mahkemeleri ve Takrir-i Sükûn Kanunu'ndan sonra dinin yasaklanması, dine dair bütün materyallerin öğrenilmesinin, yani Kur'an veya ilmihal bilgilerinin yasaklanmasının sırrı odur. Ve şunu biliyoruz, İngilizler halifelik kaldırılıncaya kadar, bakın görüşmeler Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte bitti Lozan Antlaşması, Türkiye imzaladı döndü. Ama İngilizler bir buçuk yıl sonra imzaladılar. Halifeliğin kaldırılışından emin oluncaya kadar beklediler, ondan sonra imzaladılar. Ve ondan sonra zaten arkasından gelen süreç Anadolu insanının bizlerin nevrini döndürdü. Nasıl mı? Yeni politika şuydu. Orada konuşmalardan anlıyoruz. Telgraflardan anlıyoruz. Anadolu insanını kendi haline bırakmamak lazım. Anadolu insanını terbiye etmek lazım. E biz biraz yobazız ya, terbiye etmek lazım. Şimdi bu terbiyeden şunu anlıyoruz. Hiçbir şey senin özgür iradene bırakılmayacak. Ne denirse onu yapacaksın. Örnekleri bin dokuz yüz otuz dört Türk müziği yasaklanıyor. Bilmem bilir miydiniz? Gençler merak edenler internete girsinler. Mutlu ol diye yazsınlar tırnak içinde. Sinan Çetin'in bunu anlatan çok güzel bir kısa filmi var. beş dakikalık izlersiniz. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde her türlü Türk müziğinin icrası yasaktır. Saz, bağlama, ut vesaire tümü Türkçe her türlü müzik yasak.
Müzik yasaklanıyor. Yahu ben bundan zevk alıyorum. Hayır, dinlemeyeceksin. Şeker karneyle, kaput bezi karneyle, elektrik istemiyor gariban Anadolu insanı. Gaz yağla aydınlatıyor, gaz da karneyle. Sana bir yılda ancak beş litre gaz var. Anadolu'da vardır, eskiler bilir. Gaz yağı lambasının adı idaredir. İdare. Hemen yakar söndürürsün, bitmesin gaz diye. Peki yok mudur? Yahu kaput bezi, pamuk bu ülkede çıkıyor, Sümerbank'ın fabrikaları bu ülkede. Bez mi yok? Var. Üretimi arttırırız, üretiriz, sorun yok. Ama öyle değil. Terbiye edilmemiz gerekiyor. Terbiye edilmemiz gerekiyor. Ve bu terbiye sürecinde maalesef biz, biz mihenk taşını da kaybettik. Yani biz babalar, büyükler, çocukları eğitirken anne babalar, bir başkasıyla ilişki kurarken enteresan bir hayat görüşü ve e, müdahale etme şekli çıktı. Her şeyi etiketleyen, her şeye bir sembol yükleyen ve o şekilde de insanları birbirimizi terbiye etmeye yönelen ve birbirimize düşmanlık besleyen bir sürecin içine girdik. Dün anlatmıştım, size de anlatayım. Yaşadığım bir olaydır bu. Benim büyüğüm bir abim var.